It's a derby. I can say, okay.
Samsunspor'un teknik direktörü Thomas Reis, hafta sonu oynanacak olan Samsunspor, Trabzonspor derbisi öncesi basın mensuplarına önemli açıklamalarda bulundu.
Now we had the next break was there, and I hope we can show a good performance.
Evet, önemli bir karşılaşma oynayacağız Trabzonspor'a karşı. Önemli bir derbi oynayacağız. Almanya'da da buna benzer derbiler oynadım. Çok önemli bir karşılaşma dediğim gibi gerek taraftarımız için, gerek şehir için, hepimiz için çok çok önemli bir karşılaşma olacak. Umarım bu maçta da güzel bir performans, istediğimiz performansı gösterir ve istediğimiz sonucu alırız. Türkiye'deki benim için ilk derbi olacak. Umarım istediğimiz sonucu alırız. Biz de tabii ki de kendi oyunumuzu sahaya yansıtmaya çalışacağız. Defansif anlamda almamız gereken tedbirler olacak ki zaten bunu antrenmanda çalıştık. Onun dışında topa sahip olmaya çalışacağız. Biz de kendi oyunumuzu sahaya yansıtmaya çalışacağız. Umarım bunu daha güzel yaparız. Özellikle Sivas karşılaşmasından çok daha iyi bir performans gösterir. Çünkü o karşılaşmada istemediğimiz ya da beklemediğimiz bir sonuç aldık, bir oyun sergiledik. Bu sebepten dolayı o maça oranla bu maçta kesinlikle çok daha iyi bir performans göstermemiz gerekiyor. Antrenmanlarımızı zaten bu yönde gerçekleştirdik. Umarız istediğimiz sonucu alırız. Bu probleme benzer bir problemi aslında Kasımpaşa karşılaşmasında da yaşamıştık. Lobo sakatlık geçirdiğinden dolayı genç bir oyuncumuza fırsat tanımıştık. Şimdi iki tane genç oyuncumuz var. Stoper pozisyonda oynayabilecek. Yunus için eğer oynarsa ilk maçı olacak. Bedirhan da zaten dediğim gibi Kasımpaşa karşılaşmasında oynamıştı. Belki Bennacer de oynayabilir. Henüz karar vermiş değilim. Ona mutlaka bakacağım. Ama kesinlikle o pozisyona stoper orijinli bir oyuncunun oynamasının daha doğru olacağını düşünüyorum. Bizim adımıza daha iyi olur en azından. Bennacer'in orta sahada oynaması bizim için daha doğru ve iyi bir adım olur diye düşünüyorum. Ama henüz karar vermiş değilim. Taraftarın yoğun ilgi gösteriyor olması güzel bir şey. Bunları duymak güzel bir şey. Biletlerin çabucak tükeniyor olmasını duymak güzel bir şey. Biz de kendi payımıza düşen neyse onu yerine getirmeye çalışacağız. En iyi performansı göstermeye çalışacağız. Taraftarımızın önünde onları mutlu edecek bir oyun sergilemek istiyoruz. Takım olarak elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışacağız. Umarım 3 puanla bu maçtan ayrılır ve taraftarımızla birlikte onu bir parti havasında, bir kutlama havasında hep birlikte kutlarız. Ama kesinlikle zor bir karşılaşma olacak. Biz de takım olarak performansımızın en iyisini göstermeye çalışacağız.